Arkadaşlar merhaba. Burada bir üzüm bağı var abimin. Burada bir tane badem kendiliğinden köklenmiş. Kargalar getirmiş muhtemelen. Burada da dibinde bir tane daha badem patlamıştı. Şu şekil. Bunu da alacağım. Bunu da ayrı bir yere koyacağım. Bunu da alacağım, kökleyeceğim. Ayrı bir yerde dikeceğim, büyüteceğim. Bunu böyle görünce video çekmek istedim. Güzelmiş böyle. İlk defa gördüm bu şekilde. Bunun dibinden çıktı böyle bu şekilde. Muhtemelen kargalar zamanında şey yapmışlar. Yiyip bırakmışlar. Düşürmüşler ağızlarından. Doğanın döngüsü. Evet. Evet, uğraşıyoruz ama bu da muhtemelen bunun patlamış böyle dışarı vermiş. Evet. Kök güzel. Bu da diğeri.